Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar Akinatör oynayacağız. Hep Rocket League olmasın diye, farklılık olsun diye bu sefer Akinatör videosu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bu arada eğer severseniz devamını da çekerim. Ee, bu videoda peki ne yapacağız? Bu videoda arkadaşlar e, kendi ismimi Akinator'a soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Biliyorsunuz ki YouTube kanalım e, dört bin iki yüz aboneye şu an sahip. E, ben de şansımı deneyeceğim. Akinator'a kendimi e, soracağım ve hani sorduğu sorulara da e, cevap vereceğim. Bakalım bilebilecek mi? Bu arada daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. E, lafı fazla uzatmadan oyna diyelim. Bu arada internet sitesi üzerinden e, sizler de oynayabilirsiniz. Zaten çok çok eski bir oyun. Bilmeyeniniz <laughs> yoktur bence. Önce burada selam ben Akinatör diyor. Gerçek ve veya hayali bir karakter düşün. Onu tahmin etmeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki Akinatör e, bu isimleri nereden buluyor diyeceksiniz. Akinatör veri tabanında kaydediyor arkadaşlar. E, o zaman oyna deyip bu arada e, App, App Store ve Google Play'de de mevcutmuş. Lafı fazla uzatmadan oyna diyelim. <clears throat> Bakalım bizi tahmin edebilecek mi? Evet, ilk sorumuz, şu reklamları kapatalım. <clears throat> Bunlar uçuralım bunları. <clears throat> Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin araba kullanmakta mı? Yani gerçek hayatta evet. Ama YouTube hayatında hani araba içerikli bir videom, bir Rocket League var ama oyunu. Neyse, evet diyelim. <clears throat> Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Yani Spotify'da beş tane şarkım var. Eğer e, Vakata'yı sayacaksak e, Vakata ünlü mü? Çok ünlü bir şarkı değil ama on bin izlenme, e, on bin dinlenmeye kadar gidiyor şu an. Evet diyelim ya. Çok ünlü değil ama ünlü yani. Dinlendi. Çoğu ülkede dinlendi. Karakterinin ünlü bir kardeşi var mı? Hayır. Karakterinin Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır tabii ki. Karakterinin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin öğrenci rolünde mi oynuyor? Ee, YouTube kanalında hayır. Eğer Rocket League'i sorarsa zaten direkt tek atacağız arkadaş. Tek atar yani. Ee, karakterin bir YouTuber mı? Evet. Ahmetcan Dündar ile alakam yok. Oyun videosu mu çekiyor? Evet. Bakalım Rocket League sorusunu sorarsa belki bilebilir. Karakterinin Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Hiç çekmedim. Bir ara çekmeyi düşündüm ama. Karakterin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Şöyle e, yanılmıyorsam iki bin yirmi, yani bir dört dört beş yıl oldu sanırsam. E, Brawl Stars oynuyordum ve Brawl Stars videoları da atmıştım. Bir dört tane falan olması lazım. İlgisi var mı? Evet mi desem? Hmm, evet diyeceğim abi, çünkü çektim yani kanalımda.
Evet. Karakterin Y B J ile bir video çekti mi? Hayır. Karakterin erkek çocuğu var mı? Hayır. Karakterin turuncu saçlı mı? Hayır. Kahverengi. Zaten yüzümü göstermiyorum videolarda. Karakterinin abisi var mı? Hayır. Bakalım tahmin edebilecek mi? Karakterin Beşiktaş'ı bir ara yönetmiştim. Karakterin EXO grubundan mı? Yok. Karakterin örümceklerle bağlantısı var mı? Nasıl bir soru bu? Ha, karakterin Titanfall'dan mı? Hayır. Karakterin bir canavar mı? Bence hayır. <laughs> Ee, karakterin birçok ben kitabın yazarı mı? Hayır, böyle bir kitap yazmadım. <laughs> Karakterin sakalı ve bıyığı? Evet, tabii ki var. Karakterin eğlence, eğlenceli mi? Şimdi <clears throat> kendim cevapladığım için bunu e, sizler de yoruma yazın arkadaşlar. Burayı e, yirmi beşinci sorunun cevabını siz verin. Ben buna bilmiyorum diyeyim. Çünkü e, göreceli yani. Evet, eğlenceli bir tipimdir, komik bir tipimdir ama bu soru göreceli olduğu için siz cevap verin. Ben buna herhalde diyelim. Karakterin çok küfür eder mi? Hayır. Neredeyse hiç etmem. Y B C Dünyası Yunus YouTuber. Yanlış. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz abi. Karakterin kız kardeşi var mı? Evet. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Fenerbahçeliyim. Karakterin hiç magazin D'de bulundu mu? Hayır. Sorular beni benden alıyor bu arada. YouTuber'ım diyorum. Karakterin motive dinler mi? Hayır. Zaten bununla ne alakası var? Karakterin bir Discord botu mu? Hayır. Yani çok uzakta arıyor şu an soruları. Karakterin labirent ölümcül kaçtı? Hayır. Hmm, Karakterin müzik yapıyor mu bak? Güzel. Bu soru evet. Karakterin birini koruyor mu? Hayır. Karakterin hiç ağacı çarptı mı? Bunu büyük ihtimal Enes Batur için <laughs> aratmışlar. Kore'de mi yaşamakta? Hayır. Türkiye'de. Emre Özdemir'le bir alakam yok. Soruları biraz daha mantıklı sorarsa bulabilir. <clears throat> Karakterinin diss videosu var mı? otuz yedinci soruya geldik ve hala saçma saçma sorular. Karakterin Tacikistanlı mı? Hayır. Kızıl mı? Hayır. Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Hayır. Televizyon dizisinde evli mi? Hayır. Hiç oynamadım zaten. Karakterin Mahmut'u hiç alakası yok. Karakterin kardeşi var. Ya bu sorular sarı saçı var mıydı? Hayır. Karakteri Minecraft videoları çeker mi? Evet. Kanalında serileri var. Karakterin iki kişiden oluşan bir YouTube kanalı mı? Hayır. Tek ben varım. Karakterin Roblox YouTuber'ı mı? Hayır tabii ki. İkizlere mi hamile? Hayır. Eğer ki Rocket League sorarsa belki anime sever mi? Yani izlemiyorum. Hayır diyeceğim. Karakterin birimle uğraşıyor mu? Hayır.
Ee, karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? Hayır. Abi Enes Batur çok çok basit. Evet diyeceğim. elli birinci sorudayız arkadaşlar. Devam. O Rocket League sorusunu sordurana kadar devam edeceğim. Bilemezse pes edeceğim zaten. Karakterin mavi mi giyiniyor? Mavi mi giyiniyor? Hangi anlamda? Marka anlamında mı? Mavi renk anlamında mı? Hayır diyeceğim ama bunun evet ve hayır desem de çok bir şey fark etmeyecek. Karakterin silah kullanıyor mu? Hayır. Karakterin bir P U B G oyuncusu mu? Hayır. Şunu Rocket League sorması lazım. Exo grubundan mı? Hayır. Hayır. Endonezyalı değilim abi. Çok şükür. G T A beş hiç çekmedim. Jimnastikle hiç uğraşmadım. Kız çocuğum yok. Gözlüğüm yok. Kıvırcık değilim. Düz saçlıyım. Erkek kardeşim yok. Karakterin Universal Music Group ile anlaşması yok. Var abicim var. üç defa sordum bak. üç defa. Karakterin Kupa Amerika. Kupa Amerika kupasını kazandı mı? Evet kazandım. E, hatta iki bin yirmide kazanmıştım. Sao Paulo'daydık. Tövbe estağfurullah. Hayır abi hayır. Karakterin YouTube'da bir milyondan fazla, keşke. <laughs> İnşallah bir gün. Ee, Jake adında bir köpeği var mı? Yok. Köpeğim hiç yok. Karakterin inanma, İ- inanma kaderi. Hayır. Bak böyle sorular mantıklı abi. En azından bir şey soruyor. Arif Sağ ile bir bağlantım yok. Karakterin seni tanıyor mu? Ya bak şimdi ben bu soruya eğer evet dersem diyecek ki kendini mi soruyorsun diyebilir. Bunu herhalde mi desem acaba? Ya evet diyeyim hadi bakayım. Kendimi soracak. Karakterin senin annen ve babanın karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Evet. Yani karakterin D S P ile bir bağlantısı yok. on beş yaşından büyüğüm. on sekiz yaşından da büyüğüm. Bir gamer'ım. Hayır. Senin ailen içinden. Karakterin senin ailen için. Yani evet. Ya büyük ihtimal diyecek ki kendini sordun diyecek ya. Evet. yirmi otuz yaş evet. Yaşlandık. Karakterin hayır Marmaris'i diyelim. Bulamadı arkadaşlar. O zaman biz eee, şöyle yazalım. Uras Özbayraktar. En sonda arkadaşlar eğer siz de soracaksanız so- eee, beni sonuna ekleyebilirsiniz böyle. Bunu veri tabanına kaydediyor. Gönder diyelim. Eee, evet. Bravo, beni ma- mağlup ettin. Tekrar oynayalım. Tekrar. Son. Son abi. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Abi şunları geçme. Kapatalım ekranları. Ünlü bir kardeşi var mı? Hayır.
Enes Batur'la bir videom yok. Karakterin ço- çocuğum yok. Oyun videosu çekiyorum. Abi Roblox yerine şurada Rocket League yazsan ya Akinator. Abi evet diyelim. Hayır. Futbolla alakam var ama kanalımda e-futbol falan çekiyorum yani. Hayır diyeyim, ne diyeyim. Y B C'li hayır. EXO hayır. Evet. Yıldırımı kontrol etme gücüne sahip değilim. Kaiser ile bir videom yok. Küfür etmem. Abim yok. Oğlum da yok. <laughs> Roblox oyuncusu da değilim. Evet. Hayır. Karakterin gerçek adıyla mı? Evet. Karakterin bazen evet görüyorum. Karakterin evet hayalet görüyorum. Hayır. Hayır. Emre Özdemir. Yanlış tahmin. Devam. Ah hayır, yanlış oldu. Bakalım kimler tahmin etmiş? Aklında kim var? Düşündüğüm karakterler. Bakalım bulabilmiş mi burada? Ya bu kadar az bilgi bulamazsın ki ya. Daha e, ünlü YouTuber'lar var çünkü burada. Yok abi. Bunlar değil. Tekrar son. Son denememiz abi. Olmadı. Haydi Akinator, zorla kendini. Bak, veri tabanına kaydediyorum ismini. Kız mı? Hayır. Hep aynı sorularla başlıyorsun. Evet. Araba kullanırım. Ünlü bir şarkım hadi var diyeyim. Ünlü bir kız bir kardeşim yok. Hayır. Çocuğum da yok. Yunan kökenli değilim. Hayır. Hayır. Evet. Roblox ile ilgim yok. Hannah Montana'da hiç oynamadım. Ahmet Can Dündar'ı tanımam etmem. Brawl Stars'la bir ilgim hadi var. Çünkü çektim kanalımda. Meclis ba- başkanlığı bir ara yapmıştım. Discord ile alakam yok. Hayır. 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 Abim yok. Exo grubunda değilim. Galatasaraylı değilim. Hiç ya hepsi mi offside olur ya? Karakterin ünlü mü? Bence ünlü değilim yani. Ben benimki ünlü olmak sayılmaz. Aa, Enes Batur ünlü değilim dedim. Enes Batur dedi. Ee, yani şaka gibi ya. Motivasyon konuşması yapmam. Mavi büyücülerden. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. G T A beş çekmem. Ee, <clears throat> Kırmızı pelerinim yok. Karakterin a- altın portakal kazandı mı? Hayır. Altın kelebek değil miydi o ya? Exo grubunda mı? Hayır. Abi yeter, Exo değil ya. Evli değilim.
Karakterin gözlükle hayır tabii ki de. Erkek kardeşim yok. Bir kemirgenim evet. Sorular çok eee, şey yani güzel geliyor. Sakalı bıyığı var mı? Evet. Karakterin video çeken evet. Allah Allah YouTuber'ım. Ay, karakterin Azkaban Tut Evet, Harry Potter'ın Azkaban Tut e, Tutsağı bölümünde elli dördüncü dakikada oynadım. E, izlemeyen varsa izleyebilir. Lale Devri'nde hayır. Karakterin yabancı mı? Hayır. Ee, Roblox oyuncusu mu? Hayır. Yok abi, bilemeyecek herhalde. Bakın, şu soru var ya, P U B G sorusu. Şunu Rocket League'e çevirse zaten Türkiye'de şu an aktif olarak Rocket League çeken Türk kanal olarak söylüyorum arkadaşlar. Ya on on kişiyi yirmi kişiyi geçmez yani, ciddi diyorum, şu an için aktif olarak söylüyorum. Eskileri karıştırmıyorum. Aktif olarak on yirmi kişiyi geçmez yani. Ki kesin de bilir yani. Şu P U B G'nin şunu Rocket League diye sorsa bilir yani. <clears throat> Karakterin ünlü bir markanın sahibi mi? Hayır. Brawl Stars oyunundan mı? Hayır. Kardeşi var mı? Var. Evet ama bunlar hiçbir anlam ifade etmeyecek. Ali Sürücü dedi. Hayır. Devam edelim bakalım. Sonuna kadar götüreceğim. Karakterin YouTube'da hayır. Yüzünü göster. Bak, bu soru e, şu videodaki en mantıklı soru. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Hayır. Ailenden birisi mi? Evet. Seni tanıyor mu? Evet. Kendin diyebilir. Karakterin aynı karakterinle aynı e, evet. Büyük ihtimal kendim. Karakterin bir gamer mi? Evet. Karakterin YouTuber mu? Evet. Bak mantıklı geliyor şu an. Karakterin bir grup üyesi mi? Hayır. Evet. Hayır. Karakterim senin bir akraban mı? Hayır. Karakterin anime mi? Hayır. Sergi? Hayır. Karakterin evet on beş yaşından büyüğüm. Hayır. Call of Duty'den değilim. Abi bildi lan. Oha. Oha lan. Hiç beklemiyordum bu arada. Yemin ederim yani şunu göreceğim hiç aklımın ucundan <laughs> gitmezdi. Güzel abi güzel. Veri tabanına kaydetmemiz demek işe yaramış. Sorular inanılmaz saçmaydı. İlk yetmiş soru inanılmaz saçmaydı ama günün sonunda Akinator'u tebrik ederim. Buradan bir alkış, helal olsun yani, bildim. Ee, sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Akinator oynarsanız e, sorabilirsiniz beni. Demek ki çıkıyormuşuz. <laughs> Gerçekten sevindim. Güzel. Güzel bir duygu yani. Ee, evet arkadaşlar, Akinator bildiğine göre e, videoyu uzatmamızın da bir anlamı yok. Daha fazla bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoya like ve atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.